Merhabalar.
Merhabalar, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok sağ olun. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizin de Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Tüm Dünya Kadınlar Günü herkesin kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ee, bugün e, sizin için ne ifade ediyor?
Ay, Kadınlar Günü aslında yani bir gün olması çok saçma bence. Çok farklı bir yanı yok. Kadına bir gün değil bence her gün olmalı. Her gün destek olunmalı. Çünkü kadınlar her zaman iş yapan, çalışan, <laughs> çocuk bakan kişiler oluyor.
Kesinlikle. Bir erkeğe göre daha zor.
Evet, bir erkeğe göre daha büyük zorlukları var.
Ee, peki toplumda kadın olmanın en büyük zorluğu sizce nedir?
Ya kadın olmak zaten e, genel olarak zor bir şey. E, zaten son zamanlarda sosyal medyada da duyduğumuz şeyler çok üzüyor bizi. Kadın cinayetleri, kadın istismarı, hani e, iş ayrımı her şekilde zor oluyor. Kadın profili oldu mu zaten genel olarak bir zorluk oluyor. Hani bu gezmede, eğlenmede, her yaptığın her şeyde geçerli. E, o yüzden bu ayrımcılığın olması kötü bir şey. Çünkü kadınlar her zaman her şeyi daha iyi başarıyor.
Kadınlar eşit olmalı, savunması.
Hayır, savunmuyorum. Kadın her zaman üstün olmalı bence. Kadın çünkü hem anne oluyor, hem çalışıyor, hem işçi oluyor, hem evinde temizlikçi oluyor. Yani kadın her şey oluyor. Kadın olmayınca hayat duruyor. Gerçekten böyle. Evet, gerçekten böyle.
Peki kadınlara iletmek istediğiniz son bir mesajınız var mı?
E, bence kadınlar her zaman güçlü olsun. Haklarını savunsunlar. E, tabii ki bu e, bazı kadınlar için geçerli olmuyor. Maalesef doğduğu yer, yaşadığı hani hayat. E, kadınlara, kızlara, kız çocuklarına özellikle her zaman sahip çıkılması gerekiyor. Bu yüzden hani annelere her zaman kız çocuklara ne hata yaparsa yapsınlar her zaman geri <laughs> alsınlar kızlarını. Her zaman arkalarında dursunlar kız çocuklarını. Çok değer versinler. Toplumda da. Rica ederim, ne demek. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.